Merhaba oyun severler. Yine karşınızda yepyeni bir O S M videosuyla beraberim. Bugün yine herkesin beklediği ve sürekli soru olarak sorduğu abi e, veya kardeşim Coins etkinliği başladı. Hangi oyun oynayalım videosuna güzel, çok güzel oyunlar buldum. Hem de çok kolay yine. Bu sefer daha değişik bir şey yapacağım. Hep e, yayınladıktan sonra sürekli sorular geliyor haklı olarak. Çünkü bazıları oyunu bilmiyor. Ben oyunda hem de burada oyunda nasıl hızlı level atlayacağınızı da anlatacağım arkadaşlar. Nasıl hızlı bir şekilde bu coinsleri elde edersiniz. Şurada sağ tarafta coin sayıma bakın. Unutmayın bu arada. Benim bir hafta içindeki değişimi siz de göreceksiniz. Ben de sürekli oynuyorum çünkü boştayken. Hem benim için de bir aktivite oluyor. Şimdi bu oyunlar hangileri, ne kadar veriyor? Bu sefer mükemmel veriyor. Ee, bunu buna hak kazanmak için ne yapmam lazım? Neler yapmalıyım? Oyunda, oyunu indirdikten sonra nasıl hızlı bir şekilde bunu, e, bu coinsleri elde ederim? Hepsini anlatacağım arkadaşlar. Mutlaka püf noktalarıyla beraber dinleyin. E, videoyu kaçırmayın. Hepinize çok faydası olacağına inanıyorum. Özellikle coins'i olmayan arkadaşlara. Unutmayın, biz bu oyuna para vermeyeceğiz. Tamamen bedava oynayacağız arkadaşlar. Sakın ha sakın paranızı vermeyin. Yazık günah. Ya yedi liraya iki bin aldım diyor. yedi liraya git. Yani hayır ver ya. Hiç o kadar para cebinde duruyorsa fazla. Ben sana zaten internete para veriyorsun. Oyuna para, oyun oynuyorsun, zaman ayırıyorsun. E bari bir etkinlik yap ya da dediğim gibi o parayı başkasına ver de sevap kazan yani. Tabii e, herkesin parası çoktur, ona bir şey demem ama bence oyuna verilen para, şu oyuna verilen para yazık. Tam benim de severek oynadığım bir oyun. Hatta rekabeti çok güzel ama para vermeye de gerek yok. Sonuçta bu oyun diyor ki bana şu şartları yerine getirsen sana şu kadar bedava coins vereceğim. O şartlar zaten bedava olduğu için değerlendirin arkadaşlar. Para vermeyin. Yani dediğim gibi yedi liraya onu vereceğine birine ekmek al, birine ekmek parası ver. Ne bileyim yani. Siz daha iyi bilirsiniz. Ya da bir çocuğa çikolata falan ver, sevindir, daha iyi, daha mutlu olur. Siz onun o yüzünü görünce daha mutlu olacaksınız, emin olun. Dedikten sonra şimdi dün hatırlarsanız bir video çekmiştim. E, kariyer sayımı göstermiştim. dört bin küsürdü. Bugün puanım eklendi. Ve kaçıncı olduğumu görün arkadaşlar. üç bin doksan. Zaten size demiştim tahminimce üç binli sayılarda gelir diye. üç bin doksana inmiş. Büyük ihtimalle şuralar bitince bayağı iki bin küsürlere falan düşeceğim. Ee, aslında şu oyunu kurmak için çıkmasaydım şu an yani tahminen bin beş yüzlerde falandı. Neyse. En azından aradaki farkı görün. Ee, neden liglerden çıkmayın dediğimi anlayın. Eğer siz bu menajer puanına değer veriyorsanız, önem veriyorsanız, ben orada yükselmek istiyorum kardeşim diyorsanız çıkmayacaksın. Kasacaksın. Ne kadar? iki bin puan olsun ama en azından artı iki bin sana gelsin. üç bin puan olsun, bin puan olsun, en azından sana artı puan olarak gelsin ki sen çıkınca iki oyunun yani iki ayın boşuna gitmesin. Çünkü ben iki, tamamen iki ay şu bir de şu pardon bir taneydi tövbe. Ee, şu oyundan çıktım.
Ligden çıktım, ligi kurayım diye, abonelerimle beraber oynayalım diye. Tam iki ayıma patladı. iki bin dokuz yüz falandım ya da iki bin dört yüz mü neydi? dört bine kadar düştüm. Yeniden yani ne kadar bir puan düşüyorlar onu da inanın hiç bilmiyorum. Ben dört bin üç yüze nasıl yükseldim onu da anlamadım. Dün gördüyseniz videoyu, dünkü videoyu açın. Orada var sıralamam, göstermiştim. Şu an üç bin doksan. Daha da inşallah aşağılarda olacak. Hedefim ilk yüz e, girmek ve siz de bir hızlı hızlı böyle menajer puanları kastırarak oyunu zevkli hale getirmek. Eğer şu oyuna yani şu oyuna harbiden çok oynayan var. Çok değer veren var. Asılan var. Ee, yani liglerin şu iki kurmuş olduğum iki lig o kadar güzel, o kadar şey gidiyor ki, kıran kırana gidiyor ki tabi bu yeni başladı ama mücadele harbiden üst seviyede. Bravo. Hepsini tebrik ederim. Burada ben hariç otuz sekiz tane menajer, pardon iki tane buradan bir kişi kay-, kaçtı. Buradan da bir kişi yok. Ee, ben hariç otuz altı tane menajer var. Hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Pardon, ben hariç e, aynen otuz altı tane menajer var. İkisi, hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle devam ettikleri için. Dediğim gibi bir puan olsun, sizin olsun, artı olsun. Ee, şimdi gelelim coins'lere. Arkadaşlar nasıl e, bedava coins'i nasıl kazanacağız? Şu an çok güzel etkinlikler var. Hemen şöyle ben seçtim. Bu sefer fotoğraflı anlatacağım. Bir daha öyle şey yapmayacağım. Çünkü haklı olarak hangisi hangisi soruları geliyor. Ben onun yerine şurada hemen hızlı bir şekilde e, geçeyim dedim. Bu arada fotoğrafım gitti. Şunu hemen bir indireyim. Şöyle geleyim. Şimdi telefonla arkadaşlar birincisi telefonlarınız eğer iPhone'sa siz bu yenilikler şeylerden faydalanamıyorsunuz. Ne yazık ki büyük ihtimal anlaşmalar gereği Samsung'larda falan bu oluyor. E, Sam, büyük yani öbür telefonları hiç denemedim, sormadım. E, başka telefondan oynayıp da buradan faydalanan varsa lütfen yoruma yazsın arkadaşlar, dinleyenlerden ya da arkadaşlarından falan varsa. Ama Samsung'da yüzde yüz oluyor, ona eminim çünkü ben Samsung kullanıcısıyım. Ee, arkadaşlar buraya girdi, şuradan bastığınızda bu bölüme girdiğinizde şu Iron Search bölümü var arkadaşlar. Buradan giriyoruz. Unutmayın, herkes soruyor hangisi hangisi diye. Buradan bastığımızda arkadaşlar çok güzel teklifler yakaladım ben. Ee, mesela şu, burada diyor ki oyun içi uygulama, bunu biz oynamıyoruz tabii ki. beş bin yedi yüz güzel rakam ama gerek yok. Dediğim gibi yedi lira on lira olsa bile kendimiz değerlendirelim. Ee, on altıncı böyle e, aktif oyun oynamayı sevenlere tavsiyemdir. Yani on altıncı ile öyle biraz geç varabilirsiniz ama güzel bir oyun. altı bin sekiz yüz kırk. Tabii benim taktik vereceğim oyun bu değil. Sadece öneri olduğu için bunu sundum. altı bin sekiz yüz kırk coins de iyi. Normalde iki bin, üç bin dört yüz veriyormuş. İki katı olduğu için altı bin sekiz yüz kırk bizim ülkemize veriyor arkadaşlar. Benim tavsiye ettiğim ve hızlı bir şekilde level atladığım oyun ise burada arkadaşlar. on bin dokuz yüz yirmi bir coins veriyor. Çok iyi. Bir de burada var arkadaşlar.
sekiz bin iki yüz. Bunlar zaten e, ara, görüyorsunuz aynı oyun. Bakın e, bu önce, önceden yayınlandığı için sürekli artarak gitmiş. Burada yüz level, burada yüz elli level. Sakın bunu indirmeyin. Bunu indirirseniz buradan faydalanamıyorsunuz. Direkt Samsung'dan geliyorsunuz arkadaşlar. Ben yani şöyle göstereyim. Samsung'dan geldiniz. Buradan bunu tıkladınız. Buradan tıkladığınızda on binli olanı şu. Sadece bunu arkadaşlar. Sakın buna girmeyin. Buna girerseniz on bini, on binden faydalanamıyorsunuz. Yani bu oyunla ilgili ikisi aynı oyun bakın. İkisi aynı oyun olduğu için direkt bunu tıklıyorsunuz. O S M üzerinden unutmayın. Buradan tıkladığınızda size bir ekran açılacak. Oradan okeyleyip oyunu indiriyorsunuz. Oyuna başlıyorsunuz arkadaşlar. Oyuna girince size yaklaşık bir e, bu oyun size dört milyon ya da üç milyon mu ne bir hediye şey çip veriyor. Bu çiplerle arkadaşlar Zeus, e, Zeus'lu Sky of God diye bir tane oyun var. Zeus'lu falan. E, onu oynuyorsunuz arkadaşlar. Çok hızlı level atlanıyor. Ona girdiğinizde ilk başta hemen taktiği vereyim arkadaşlar. E, elinizde üç milyon olacak ya, hemen bunu yüz K olarak başlayın. Otomatik e, sağ tarafta basılı tuttuğunuzda tuşa otomatik çevirme var arkadaşlar. Bunu o oynasın. Yani eminin, eminin, emin olun ilk kurduğunuz için size sürekli kazandıracak. Hani e, müşterinin ayağı alışsın derler ya. O hesap sürekli size kazandıracak arkadaşlar. Yani yaklaşık bir elli level ya da elli K ile başlayın. Daha iyi. üç M'niz hemen bitmesin. elli K ile başlayın arkadaşlar. O sürekli artsın artsın. Bir anda size elli altmışa gelecek ve oyun orada tıkanacak. Çoğu insanın orada veya şansı çok iyi gidenler varsa seksen leveli falan görüyor. Çoğu insanın takıldığı yer bura. Bundan sonrası ilerlemiyor diyorlar. Bundan sonrası çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Ben göstermiştim size altı bin coins'i nasıl kazandık anlatmış. Orada pek e, yazılarda yani yazışmalarda anlattım ama video olarak anlatmamıştım. Onu da anlatayım arkadaşlar. Çünkü birkaç arkadaşımız bunu bekliyor. Şimdi yetmiş, altmış, yetmişe ya da herhangi bir levelde takıldığınızda ne yapmanız lazım? Sabah giriyorsunuz arkadaşlar kalktığınızda. Girdiğinizde yaklaşık size seksen K ile yüz altmış K free, yani on dört dakikada bir e, şey veriyor, çip veriyor. Bunu alıyorsunuz, oyunu kapatıyorsunuz, oynamayın. on dört dakika sonra bir daha, on dört dakika sonra bir daha. Zaten girip basmanız toplamı on saniyelik bir şey alıyor. Doğru mu? on dört dakikada bir giriyorsunuz, basıyorsunuz. yüz altmış K ya da şu an ilk girdiğinizde seksen K olabilir ama altmış yetmiş levellerde yüz altmış oluyor. Bastığınızda bunu biriktirin arkadaşlar. Akşam eve geldiğinizde duş, yani yemeğinizi yediğiniz, oturduğunuz yerde e, yaklaşık siz o zamana kadar bir M veya iki M yapmış olacaksınız. bir M'ye iki M yaptığınızda yine aynı taktikle yirmi beş K ile basıyorsunuz. Otomatik çeviriyor. Sabırlı olacaksınız. Biraz yirmi beş K ile oynadığında yaklaşık beş M'ye ya da elli K ile başladığınızda, yani ben hızlı oynamak istiyorsa, istiyorum diyorsanız üç M'ye kadar geldiğinde elli K ile basın. beş M olduğunda bunu yüz K'ya çıkartın.
E, on M'ye çıktığında arkadaşlar yüz elli K'ya çıkartın oyun şeyini, e, kol çevirmesini. E, Sky of God oynuyoruz arkadaşlar. Zeus'lu bir tane oyun var. Onu oynuyoruz. Ondan bahsediyorum. O bayağı veriyor çünkü. E, ondan sonra bastığınızda yirmi M'ye geldiniz arkadaşlar. Bunu iki yüz K'ya çıkartın. Basılı tutun. Devam etsin otomatik sürekli çünkü kazandırmaya başladım. Hiç durmuyor oyun. E, yaklaşık otuz M'ye geldiğinde otuz M veya kırk M arası olduğunda üç yüz elli K'ya getirin. Sabırlı, biraz sabır edeceksiniz. Siz bası, otomatik basılmaya, otomatik oynamaya basacaksınız. Pardon, konuşamadım. Kenara koyacaksınız telefonunuzu, bakacaksınız, baktınız ilerliyor. Ee, oradan aynı şekilde böyle basamak basamak yükselterek gideceksiniz. elli M'ye geldiğinizde arkadaşlar beş yüz K yapın. Yani beş yüz K hep patladınız, en azından yüz kere kol çevirme hakkınız olacak. Bunu bu mantıkla söylüyorum, unutmayın. Ee, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar elli, elli M'de mesela devam edecek, devam edecek diyelim, sürekli kazandınız, yüz M oldu. bir, bir milyona çıkartın arkadaşlar kol çevirmeyi. yüz elli, yüz yirmi K'ya geldiğinde bir buçuk milyon, yüz elli, yüz elli milyona geldiğinde de iki milyon, iki, pardon, iki buçuk milyona getirin. Hızlı bir şekilde iki x X P vererek sizi hızlı bir şekilde oyun level atlatıyor. Ben oynadığımda yüz beş levele geldim ve oyunu sildiğimde yaklaşık altı yüz milyon para vardı arkadaşlar. Yani çip vardı daha doğrusu oyunu sildiğimde, çünkü bu, bu şekilde hızlı bir şekilde gitti. Ha, bu taktik her gün ya da her şekilde kazandıracak mı? Kazandırmayacak. Belki o gün şansınız, yani oyun sonuçta bu. Oyun şansınız gelmeyecek, patlayacaksınız. Bir gün sonra yine aynı şekilde on dört dakikaları girerek coinslerinizi birik-, çiplerinizi biriktirin arkadaşlar. Akşam olana kadar üç M olduğunda yine aynı taktikte zaten bir yerden sonra şans kırılacak. Tahminimce dediğim gibi bir hafta olmadan siz bu yüz levele varmış olacaksınız. Çünkü ben yüz levele yaklaşık beş günde vardım. Toplamda oyuna ayırdığım zaman da yirmi dört saat bile değildi. Zaten basıyorsunuz, otomatik kendisi çeviriyor. Hatta ben ilk gün basılı tutup yattım. Sabah kalktığımda şarjım bitmiş. Ben o kadar gideceğini tahmin etmemiştim. altmış altı levele gelmişti yani oyun. Sabah da devam ettim. Güzel yani, en azından bu şekilde faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Yani on bin dokuz yüz yirmi bir coins de bence çok iyi. Hatta size bir şey göstereceğim. on bin dokuz yüz coins ne demek? Dediğim gibi şu oyun strateji oyunu falan oynamak isteyen varsa şunu da tavsiye ediyorum. altı bin sekiz yüz güzel bir rakam. Şunları pek şey yapmadım. Oyun içi satın almalar falan var. Oralara pek girmeyin arkadaşlar. Şurada mesela ne diyor? Ee, Atak levelinizi ikiye getirin diyor. O şey neydi onun adı? bin sekiz yüz şey veriyor, coins veriyor. Bunu oynamadım. Dediğim gibi pek bu oyunları e, level atlamalı. Yani bu strateji oyunlarını pek oynamıyorum. İlk başlarda evet çipim yoktu, oynamıştım. Coins'im yoktu ama e, kendi bu gazino oyunlarını daha çok sevdiğim için hızlı bir şekilde oyun, oyun şey, level atladığı için bunu yapıyorum arkadaşlar. Bir de bir de atlamadan, kapatmadan önce bir tane daha söyleyeyim. Onu çekmeyi unutmuşum. E, poker oyunu var arkadaşlar. Poker sevenler varsa bedava ücretsiz poker oynanıyor. E, poker oyunu var arkadaşlar. Zaten bilgisayarda oynuyorsunuz yani. Yani insanlar karşısına giriyor, multi oynuyorsunuz. Bir poker oyunu var arkadaşlar. O da yaklaşık dört bin coins falan veriyor. E, otuz level mi yetmiş level mi ne istiyor? Ben şu an onda yirmi beş ya da otuz levele falan geldim. Onu da oynuyorum arkadaşlar. Tavsiye ederim onu da eğer pokeri biliyorsanız, bilmiyorsanız zaten onun kuralları çok farklı. Yani e, anlatmakla olmaz. Oynayarak becermek lazım ama bunu anlatarak çok rahat e, söylediğim şekilde çok rahat level atlayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Belki daha güzel yolları, yöntemleri olanlar varsa videonun altına yorum yapsın. En azından ben de faydalanayım. E, abonelerimiz de faydalansın. Herkes faydalansın arkadaşlar. Şöyle bu arada hemen göstereyim son olarak. Şurada gelelim. E, abone sayımıza gelelim. Abone sayımız dokuz yüz yetmiş dokuz oldu arkadaşlar. Sağ olsun dün video izledikten sonra dönüş yapanlar oldu. İzleyenler oldu. E, katkılarınızdan dolayı hepinize çok çok teşekkür ederim. E, günden güne yükseliyoruz. İnşallah daha da güzel yerlere geleceğiz. O S M ile ilgili videolarımız gelmeye devam edecek. Güzel bir iki komik video var aklımda. Onu da çekeceğim mutlaka. Bilmiyorum gülüyor, gülüyor musunuz falan da. <laughs> En azından bana ilginç geldi. O e, oyunu değişik bir hale sokayım dedim. Ee, bu arada dediğim gibi yani şu sıralamalarınızı falan menajer puanınıza dikkat ediyorsanız oyunlardan çıkmayın. Takımlardan çıkmayın. Yarın da e, menajerlerime söylüyorum. Yarın da arkadaşlar e, İngiltere Ligi ve İspanya Ligi videosu gelecek. Bugünkü maçlar sonlansın. Yarın da onu yayınlayacağız. Bilginiz olsun. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olun. Arkadaşlarınıza abone olun. De, abone yapın. Destek olun arkadaşlar. YouTube biliyorsunuz ki bin üye istiyor. bin abone istiyor. E, aktif etmek için. bin abone ve dört bin saat. İzlenme saatimiz çok güzel ama şurayı inşallah bin yapmaya da çok az kaldı. Son yirmi bir kişi. Onu da tamamladıktan sonra inşallah YouTube'dan zarf bekliyoruz. Bunlar hepsi sizin sayenizde, izlemeleriniz, tavsiyeleriniz, bana sunduğunuz tavsiyeler sayesinde arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Eğer cidden bunda çok fayda görürsem sizlere de YouTube'u tavsiye edeceğim arkadaşlar. Herkes oturduğu yerden biraz emek vererek, sabrederek para kazansın. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. İzlemeye, takip etmeye devam edin. Abone olun, like atın videolarıma. İzleyin, daha neler diyeyim. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Bu arada dediğim gibi Face adresim Hamza Ayaz Adriano. Ee, Instagram adresim Hamza Ayaz Adriano aynı şekilde. Kafanıza takılan soruları YouTube'da video altına e, Face'ten veya Instagram'da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardım ediyorum. Ama lütfen lütfen bugün yine var on kişi falan. Bugün bu maçım var. Ya genelde zaten yaşı küçük arkadaşlarımız yapıyor bunu ama ya lütfen oyuna biraz emek verin ya. Ben bugün şu maçım var, ne taktik yapayım? Tamam, yardım ediyorum. Bir gün sonra abi bugün şu maçım var, şuna ne yapayım? Ya tamam bak, oyunun şeyini çıkartma. Sen işte sen de yap. Emek ver. Bak ben emek veriyorum, gördün mü? Bak ben burada e, şöyle söyleyeyim, ben burada ilk ben aboneydim. Benden sonra yükselerek gitti. Neden? Emek verip de yapıyoruz bunu. Bak kaç videom olmuş. E, görebiliyor musun bu arada? Şurada hemen lambur lumbur konuştum ama galiba altmış tane falan video çekmişim. Ben bu videolara yaklaşık bir saat, iki saat, şu bu şu yayınlayacağım şu an videoya ben iki saat e, emek veriyorum. Kardeşim yani emek vererek oluyor bu işler. Sen de emek ver. Yani sadece benim taktiklerim değil, başka taktikleri de var. Hangisi takımına uyuyorsa onu yap. Bu arada hemen gerçi yarınki videomda anlatacağım. Bu arada burada soru işareti kalsın. Yarın onu mutlaka anlatacağım. Çünkü e, güncellemeden sonra biraz dolayı biraz e, taktiklerde sıkıntılar var. O konulara gireceğim. Hepinize kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Takipte kalın. Takip, mutlu olun. Mutlu olalım. Daha doğrusu pardon ters söyledim. Hep beraber mutlu olalım. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Bir dahaki O S M videosunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Ailenize dikkat edin. Evde kalın. Küçümsemeyin bu günümüzdeki ne yazık ki hastalığı. Ee, şöyle bir şey, gençsinizdir, size bir şey olmaz ama ailenize taşırsınız. Solunum yetmezliği, solunum darlığı çeken ailenizden biri vardır. Onu sıkıntıya sokarsınız. Düşünsenize siz eğlenmeye gidiyorsunuz dışarıya ya da arkadaşınızla vakit geçirmeye gidiyorsunuz. Onlardan biri bu hastalığı taşıyor ama bir zararını görmüyor. Siz alıyorsunuz bunu, siz de bir zararını görmüyorsunuz. Evde anneniz babanız size yemek yapıyor ya da emek veriyor. Adam işten gelmiş, orada rahatsızlanmamış. Senin yüzünden gelip de burada adam rahatsızlanıyor ya da kadın rahatsızlanıyor, hastalanıyor ya da kaybedenler oluyor ailelerini. Görüyorsunuz beyaz kıyafetler içinde sizi hiçbir şekilde cenazelerine e, dahil etmiyorlar. Kendileri gömüyorlar, kapatıyorlar. Çünkü insanların oradan hastalık kapmasını istemiyorlar. Onlar da haklılar. Yani bu şey, bu üzücü şeyler yaşamaması için lütfen evde kalın, yasaklara uyun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.